Arkadaşlar önce part biri atacağım. Da atmışımdır zaten. Neyse yani part biri attıktan birazcık sonra part ikiyi de atacağım arkadaşlar. Ondan sonra pazartesi günü kalırsa o da yanlışlıkla oldu. Neyse. Listemin üçüncü sırasında Coca-Cola var. Arkadaşlar arkadaşlar müzik ne ya yine? <laughs> Evet arkadaşlar, veya diğer videolarda hemen yani diğer diğer videoyu da göstermek zorunda kalmayayım diye. Bakın. E, yani yedinci bu, altıncı bu, beşinci bu, dördüncü bu. Hatta göstereyim. Arkadaşlar yani bu vuruşlar Maple aynı. Biliyorsunuz. Bununki böyle. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar bakın. Ve olmadı ya. <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar gördünüz mü? Vaa diye ses geliyor. <laughs>
Oha!
Oğlum tam burası sus. Bakın. Arkadaşlar niye olmuyor ya? Bakın. Search'te iki kere atlama hilesi. Bekle arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın, Search'te iki kere aynı üst üste atlama hilesi bu arkadaşlar. Bakın size veriyorum arkadaşlar bunu.
Aha.
Evet arkadaşlar. Bakın böyle yapıyoruz. Niye olmadı? Hayda. Bakın arkadaşlar. Bunu yaptığım an abi, abi. Niye olmuyorsun?
Artık bakmama gerek var mı?
Hı hı.
Niye?
Çünkü bilmiyorum.
Bilmiyorsan bana niye soruyorsun?
<laughs> Birazcık kısın. Arkadaşlar arkası gibi tuvalet müziği çalıyor. <laughs> Arkadaşlar. Ya şu an ne oluyor? Evet arkadaşlar.
Ya son bir kere daha izle.
Evet arkadaşlar şöyle bir şey.
Hayır hayır. Yanlış reklamı izledim.
Bakın arkadaşlar bakın. İlk kere atlama hilesi bakın. Bakın. Ve aha. Bakın. Bunu da benden bilin ha. O işi de var. Evet arkadaşlar bunun efektleri de böyle. Etrafı dağıtma zamanı.
Arkadaşlar şu boss'u da bir alalım artık. Acun Ali. Niye öyle dedim hiç bilmiyorum. Acun Ali aklıma geldi. Bari arkadaşlar bunun bir görsel sorun olsun. Bir her yer dümdüz adayım. See me rolling stars. I see me rolling stars. Let me to the soul. Let me make the my soul freedom. Evet arkadaşlar bunu da böyle göstereyim. Bakın bu da böyle. Evet arkadaşlar daha demin gösterdiklerim. Onlar diğer video çektiklerimi bu videoda da gösterdim. Belki bu videoyu tek parça olarak atarım. Arkadaşlar. Onları hatta söyleyeyim. yedinci bin yapılan, sekizinci sözcüğün, altıncı ay sekizinci mi? altıncı sözcüğün, beşinci şeyin devrin, dördüncü Squeak'in, dördüncü Squeak'in, bu da üçüncü arkadaşlar. Bakın bu da böyle. Bu en yeni çektiğim arkadaşlar. Bunu göstermemiştim. Bu efektleri de yani böyle. Ya kuklası falan var işte. İyi kostüm yani, ben alabilirim belki bunu. Geldiğinde diyeceğim, zaten geldi. Neyse diğer ko ikinci kostümümüze geç. Listemin ilk ikisinde peluş var. Ben bu peluş kitesi beğeniyorum arkadaşlar. Evet göstereyim hatta şöyle bir. Evet arkadaşlar bakın. Tokmaklı bir kostüm yani. Onu size gösteremiyorum. Özür dilerim. Pam pam. Ve listemin birinci sırasında Pop Penny. Çekilişi olan kostümlerden. Yani diyecek bir şey yok. İnsan için gayet iyi.
Necati.
Ama <laughs>
<laughs> Abdullah Rızkı.
evet arkadaşlar yani tabi ne bileyim bir yani Woody Colt değil. Bir Fen Guardian kadar değil yani. Onlar kadar efsane bir kostüm değil yani arkadaşlar.
Onlar kadar asla olamaz zaten. Uras Arkan'ın ne yaptığı hakkında hiç fikrim yok arkadaşlar. <laughs> Uras arkada. Uras arkada yani dans ediyor. <laughs> Şimdi dünya şampiyonası kostümleri. Arkadaşlar ben diye direkt sıralayayım. Evet arkadaşlar. Listemin sekizinci sırasında Sinirli Tara var. Bu sefer arkadaşlar listemin sekizinci sırasında Sinirli Tara var. Bu sefer arkadaşlar animasyonlarını göstermeyeceğim. Belki sonraki videoda gösteririm. sekizinci sırasında Sinirli Tara, yedinci sırasında ve altıncı sırasında da bu var. Şaka, altıncı sırasında bu. Şaka yaptım arkadaşlar. Yani altıncı sırasında bu. beşinci sırasında dünya dünya finali Leon beni tatmin etmedi. İstemiyorum beşinci sırasında. dördüncü sırasında sen varsın. dört. Üçüncü sırasında bu. <laughs> İkinci sırasında Fanatik Kafe. Arkadaşlar orası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, listenin birinci sırasında mücadeleci Colt. Huisap.